Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması on sekiz Mart'ta iptal edilmişti. Hemen ardından on dokuz Mart'ta gözaltına alınıp yirmi üç Mart'ta tutuklanıp Silivri cezaevine konulmuştu. İddianamesi nerede diye hem gazeteciler soruyordu hem de e, Ekrem İmamoğlu. Üç buçuk ay geçti üzerinden, yüz gün geride kaldı ve İmamoğlu hakkında zincirleme şekilde resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla iki yıl altı aydan sekiz yıl dokuz aya kadar hapis cezası istendi. Savcılık aynı zamanda İmamoğlu'na siyasi yasak da talep ediyor. yirmi sayfalık bir iddianameyi böyle özetleyebilirim size. Bu iddianame de Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderilmiş durumda. Diplomasının e, iptal edilmesine karşı İmamoğlu'nun açtığı bir dava da var. O da idare mahkemesinde halen sürüyor. Siz e, şu an ekranda Abdurrahman Tutdere'yi e, görüyorsunuz. Milletvekiliydi e, kendisi önceki dönem. Sonrasında Adıyaman'da deprem bölgesinde e, hizmet vermek istemiş. Halkın oylarıyla, iradesiyle belediye başkanlığı görevini yerine getiren e, Abdurrahman Tutdere'nin evinde Ankara'da gözaltına alındığını, İstanbul'a getirildiğini biliyoruz. Özgür Çelik mi bizle birlikte? Ha, hop, tamam, hemen bir göreyim. Ee, Müsavat Dervişoğlu'nun da bir e, sosyal medya mesajını gördüm. Ee, Özgür Çelik'in sosyal medya mesajını okuyayım. Tamam. İstanbul'da başlattıkları on dokuz Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu zindana attıkları darbe girişimini ülke geneline yaymaya karar verdiler. Özgür Bey'in bu cümlesine bir virgül koymak istiyorum. Aslında bütün bu süreci hatırlatmaya e, başlayacaktım. Ee, Özgür Çelik'in sosyal medya mesajı geldi. Alabilir miyim Özgür Çelik'in mesajını arkadaşlar ekrana? Şuradan da okuyabilirim. Teşekkürler. Kürsülerden heybe, turp, ahtapot diye işaretler veriliyor. Yandaş medya kamuoyunu hazırlıyor. Daha soruşturma başlarken peşin hükümle başkanlarımızın itibarına kastediliyor. Suç örgütüne adını verdikleri ve örgütün kurucusu dedikleri şahsın itirafçı olarak tutuksuz yargılandığı soruşturmada seçilmiş belediye başkanlarımız şafak operasyonuyla gözaltına alınıyor. Açık ve net olarak gördüğümüz şudur. Bir daha seçilme şansı kalmayanlar seksen altı milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının seçme hakkına göz dikmiştir, hukuku katletmiştir. Seçme hakkı olmayan olmadan vatandaş olamayız, hukuk olmadan güvende olamayız. Bizler ülkemizi çöküşe sürükleyecek bu pervasızlığı kabullenmeyeceğiz. yüzde yirmi dokuzluk azınlık iktidarına karşı halkımızın tercih ettiği seçilmiş başkanlarımızın yanında duracağız. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik.